Kıymetli hayırseverler, şu an Afrika Çad'dayız. Başkent Encemine'ye yaklaşık 350-400 kilometre civarında Aynari bölgesindeyiz. Burası Sahra Çölü'nün altında bir köy. Tebessüm Derneği olarak su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Şu anki su kuyumuz Emirhan Demir, Sevinç Anlı Şimşek. Emirhan amca, Sevinç kardeşim, buradan Afrika Çad'dan sizlere selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı, hasenatlarınızı kabul eylesin. Burası Sahra bölgesinin, Sahra Çölü'nün altında bir köy dedik. Burada insanlar yüzyıllardan beri yaşıyorlar. Burası büyük bir köy. Yaklaşık 250-300 kişi yaşamakta bu köyde. Bu köyde daha önce su kuyusu yoktu. İlk defa bir su kuyusuna şahit olacaklar ve temiz suya kavuşacaklar. Temiz su gelmeden önce buradaki insanlar kendi imkanlarıyla açmış oldukları kuyulardan veyahut da vadi sularından kullanıyorlardı. Ancak o sular bakterili ve hastalıklı sular. Bu hastalıklı sulardan dolayı birçok insan burada hasta oluyordu ve bu hastalıklar maalesef ölümlere kadar gidebiliyorlardı. Hasta olan çocuklara şahit olduğumuz burada bir ağacın dibinde serinlikte başında anneleri babaları bekleyerek onları serinleterek ya iyi olmalarını bekliyorlardı ya da vefat etmelerini. Yani göz göre göre evlatlarının ölümüne şahit oluyorlardı. Burası böyle bir coğrafya maalesef. Ama sizler Allah razı olsun hayırlarınızı bu coğrafyadaki bu güzel insanlara ulaştırdınız. Buradaki insanlar yüzyıllardan beri sömürü düzeni altındalar. Ve sizler buraya sadece bir su kuyusu açmadınız. Aslında bu sömürü düzenine bir karşı geldiniz. Buradaki insanlara bu anlamda bir umut oldunuz, tebessüm oldunuz, aynı zamanda şifa oldunuz. Buradaki insanlar aynı zamanda burada hayvancılıkta da geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Bizler de su kuyularımızı inşa ederken hem hayvanların hem de insanların istifade edebileceği şekilde inşa ediyoruz. Hayvanlar için özel yalaklar yapıyoruz. Hayvanlar da buradaki tüm canlılar da buradaki sulardan faydalanıyorlar. Burada okul yok. Buradaki insanlar, çocuklar medrese eğitimi görüyor. Köyün ileri gelenlerinden bir amca Bir de buradaki insanlara hafızlık öğretiyor, Kur'an eğitimi öğretiyor. Normal klasik eğitimi maalesef alamıyorlar. Çünkü kendi ülkelerindeki devletin gelmediği yerlere elhamdülillah biz Türkiye olarak geldik. Çünkü zaten bu insanlar da bizleri buralarda bekliyorlar. Çünkü Türk beklenendir. Burada köylülerimiz hali hazırda bekliyorlar. Onları çok bekletmeyelim çünkü ilk defa bir kuyuya şahit olacaklar. Yıllardan beri bekledikleri o hizmeti şu anda açacağız inşallah. Buradan hiç bilmediğiniz bir coğrafyadan hiç tanımadığınız bu insanlara hayırlarınızı ulaştırdığınız için buradaki insanlar adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Sevgili Ömür kardeşim, sevgili Emirhan amca, sevgili Sevinç kardeşim. Allah razı olsun, Allah hayırlarınızı kabul eylesin diyerek inşallah açılışımıza geçiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Gel öyle.